Yani Emruz abiye o saldırıyı yapanlar.
Bu aslında bir sır değil. Haftalardır herkesin beklediği bir şeydi.
Ne demek istiyorsun?
Mesele şu. Köye asfalt yol yapacaklar. Ama ahali ikiye bölündü. Bir taraf istiyor, diğer taraf istemiyor. Yani sorun bu. O yüzden de
Bu adli bir mesele. Gidip ihbarda bulunmak zorundasınız.
dedim ya, bizim köyde hiçbir şey yerde kalmaz. Gerekli cevap er geç verilir. Ve söz konusu intikamsa eğer, Darakhzai vakit kaybetmeyecektir.
Bir şey diyeyim mi Khajista? Seni Darakhzai'la yan yana düşünemiyorum bile. Buna anlam vermem imkansız. O adam ne düzgün konuşmayı biliyor, ne de sana saygıyla yaklaşmayı. Bildiği bir şey varsa o da sadece kibir ve mal mülk.
Sana söyledim. Bizde bu tür kararları büyüklerimiz verir.
Ben senin iyiliğine söylüyorum. Sen bir toprak parçası değilsin. Ne hayvan ne de mal mülk. Sen bir insansın Khajista. Eğitimli ve akıllısın. Khajista, o adam seni ezecek ve de kişiliğini yok edecek. Bekle. Ben senin için dünyayı karşıma almaya hazırım.
हम नशियों छूले मेरे दिल की ज़मीन, हम नशियों हम नशी छूले मेरे दिल की ज़मीन।
Sen yanımda olacak mısın?
इस दिले मगरूर का अब हम सफर कोई नहीं। मैं चलूं तो साथ चलते हो मेरे एक रोशनी, जाने कब पाएगा मंजिल अपने होने का यकीन। हम नशी ओ हम नशी, हम तुम यहाँ तन्हा नहीं, देखेंगे हम रास्ता।
पहले कभी देखा नहीं।
Ne, ne, ne dedin sen? Şunu bir daha söyle. Bu kadar büyük bir olay oluyor ve sen bir şey yokmuş gibi anlatıyorsun.
Bunda büyütecek ne var ki? Hem neden sana anlatıyorum ki ben? Bunu benim bile düşünmemem gerekir. Aslında en iyisi her şeyi unutmak.
Deli misin kızım? Sana teklif yapan her kızın gözdesi Doktor Hadi. Yemin ederim Khajista, yerinde ben olsaydım şu an kalbim yerinden çıkacak gibi atıyor olurdu. Kalp krizi bile geçirebilirdim, inan bana.
Ailemi biliyorsun değil mi Bia? Bu Darakhzai'ın kulağına gidecek olursa hepimizi parça parça etmekte gecikmeyecektir.
Sen de bu anlamsız ilişkiyi bu yüzden zorluyorsun değil mi? Bir gün parçalara bölünmek için. Dispanserde yaptıklarını ne çabuk unuttun.
Unutmadım. Ama bizim ailemizde gelenekler uğruna sadece sevdanı değil, canını bile feda etmeye mecbur kalırsın.
Onlar feda edebilir. Ama senin hayatın o kadar değersiz değil arkadaşım. Bak beni dinle, dinle. Hemen Doktor Hadi'yi ara, olur mu? Ve ona de ki sonuna kadar aklımla ve yüreğimle yanında olmaya hazırım. Böylece o uğursuz heriften de kurtulmuş olursun.
Ne biçim konuşuyorsun?
Ne var? Ne dedim ki ben? Yanlış olan ne? Beni dinle sen. Bak, beni iyi dinle. Birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz, öyle değil mi? Doktor Şehriyar, Doktor Sabika ve hatta Doktor Hadi de. Bir şekilde beş yıldır o aileyle iç içeyiz. Onlar düzgün insanlar. Khajista, her genç kız böyle bir geleceği hayal eder. Seni olabilecek en ideal hayat bekliyor. Bunda düşünecek ne var?
Benim idealim geldiğim yer. Ben oraya aidim. Bak, sadece benimle bir daha konuşursa ona ne demeliyim diye sormuştum sana.
Dinle beni. Kabul et ya da etme. Senin de kalbinin derinlerinde Doktor Hadi var. Susuyorsan bu sadece ailen, köyün, geleneklerin seni bağladığı için.
Yine saçmalamaya başladın.
Öyle mi? <clears throat> Diyelim ki sen haklısın. O zaman senin gibi bir kız Doktor Hadi'nin suratına tokatı indirirdi. Seni o kadar tanımıyor muyum ben? Kimi kandırdığını sanıyorsun?
Sana hiç söylememem gerekirdi.
Bak dinle beni. Bak bana. İyi dinle beni. Bak. O insanlar, köyün, ailen, kültürün, bunların hepsi geride kaldı Khajista. Sen kendi hayatını düşüneceksin, geleceğini sağlama almaya bak. Zamanla her şey yoluna girer arkadaşım. Seni harika bir hayat bekliyor. Bunu nasıl elinin tersiyle itersin?
Amcanın bu iyi niyetini istismar etmeye kalkma sakın. Yoksa bir gün doktor olman hayal olur, tamam mı?
Kalk. Kalk ayağa.
Neden?
Kalk sen kalk. Kalk hadi.
Ne oldu?
Bia, bunu anlaman gerek. Ben böyle bir şeyi kesinlikle istemiyorum.
Ama
Anlamak istemiyorsan sen bilirsin. Git hadi. Git.
bak asıl asıl sen anlamıyorsun ben.
Hadi git dedim sana. Yeter, bitti. Üstüme gelme artık. İstemiyorum. Kapat bu konuyu.
O zaman istediğini yap. Ne zaman lafımı dinledin ki zaten?
Söylenip durma.
Anne, ilk defa bir erkek bir kızı seviyormuş gibi konuşuyorsun. Böyle şeyler hep olur.
Bizim ve onların hayatları birbirinden çok farklı. Onlara uyum sağlaman mümkün değil.
Sen beni merak etme. Uyum sağlayabilirim.
Gerçekten mi Hadi? Sen gerçekten kendinde misin? Kendimi bildim bileli bütün hayatım ders çalışarak geçti. Gençliğimi soğuk hastane koridorlarında tükettim. Şimdi de bu yaşımda evlatlarımla imtihan ediliyorum. Allah rızası için hayatımı lütfen cehenneme çevirmeyin.
Bak, hayatın boyunca hep çalıştın. Bizim için uğraştın. Amacın neydi? Mutlu olmamız değil miydi? Eğer ikimiz de mutlu olmayacaksak bunun ne anlamı kalır ki? Anne lütfen. Babamın anlamasını sağla.
Ne? Babanla konuşmam mümkün değil. Bunu düşünme bile. Tamam, önce Ayma meselesini halletmeliyim. Sonra onunla ben konuşurum. Ama babanın onay vereceğini sanma. Bunu kabul etmeyecektir.
Anne, o benim babam. Onu tanırım. Kesinlikle itiraz etmeyecektir. Ayrıca Khajista en gözde öğrencisi.
Sen gerçekten delirdin mi Hadi? Ayma onun yeğeni. Bunu aklından çıkarma. Anladın mı beni?
Ne? Sen ne diyorsun Emrusan? Siz on yıldır evlisiniz. Ne yaptınız siz oğlum?
Sanırım unutuyorsun baba. Bunu düğünümde sen söylemiştin. Onlardan gelin değil, intikam aldık biz.
Bir şeyi sakın unutma. Biz aslında gelin almıyoruz. Dilaver Han. Biz Dilaver Han'ın intikamını alıyoruz. Belki o zaman yüreğime su serpilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.